Merhaba arkadaşlar, ben Arif. Bugün size Arık türküsünü öğretmeye çalışacağım. Türküyü Erdal Erzincan'ın Karasu albümünden aldım. Geleneksel bir türkü. Ee, o albümden birebir notaya aldım. Ya da daha doğrusu almaya çalıştım. O şekliyle size öğretmeye çalışacağım. Hiç oyalanmayalım. Zamanımız az. Hemen başlayalım. Türkü uzun ve zor. Şimdi arkadaşlar ilk kısmı bir çalayım. O çalıp öğreteyim. Şimdi şurayı öğretiyorum şeklinde. Nasıl başlıyor parça? Değil mi? Evet, burada dikkat ederseniz şimdi siyah klavyeli bir bağlama kullanıyorum. Dikkat, siz normalde beyaz klavye istiyorsunuz ama bu seviyede artık sen nereye basıyorsun diye sorulmaz. Ee, buradan fa diyeze mi bastın, si'ye mi bastın falan diye sorulmaz. Notalar orada aşağıda zaten çıkıyor. Nasıl başlıyor arkadaşlar? Burada dikkat etmemiz gereken birkaç şey var. Birincisi re, sol, la, fa, sol, mi, sol, fa, la, la. Şimdi arkadaşlar üstten vuruyoruz tezeneleri ama burada re, sol, re, sol, pardon, re, evet, re, sol, la, fa, sol, mi, sol, fa. Burada burada ne demek istiyor? Solü vurduktan sonra, re, solü vurduktan sonra fa'ya geçmeden hemen önce çarpmanız gerekiyor. Yani solü uzatıp sıkıştırıp orada la'yı vurup hemen fa'ya geçmeniz gerekiyor. Yani re, sol, la, fa, sol, mi, sol değil de değil de yapıyor hoca orada. Re, sol, la, fa, sol, mi, sol, fa. Yavaş yaparsam biraz daha. Re, sol, la, fa, sol, mi, sol, fa, la, la. Hepsini üst vurdu bakın. Re, sol, la çarptı. Fa, sol çarptı. Mi, sol çarptı. Fa da süslemeyi yapıştırdı. Re, sol, la, fa, sol, mi, sol, fa, la, la. Şimdi burada şuna dikkat edin. O tadı alabilmek için. Bu bağlamanın ton, sesi, tonu tok olduğu için bunu kullandım özellikle. Diğer bağlamam, şu duvardaki bağlamanın sesi tok değil. Bu türkünün hakkını vermeyecek gibi ya da biraz daha hocaya yakın tonda alayım diye bunu kullanıyorum. Burada mızrapı vururken arkadaşlar mızrapı düz vurmuyoruz. Yani paralel gitmiyor telle. Ve tele tamamen vurmuyorum, alt tele. Yoksa bu tarz bir ton çıkar, ses çıkar. Nasıl? Bakın parlak. Şimdi dikkat et.
Burada tezenenin kenarını kullanıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde bu kısmını yap, yapıp vurmuyorum. Şu kenar kısmını vuruyorum bakın. Tutuşu biraz şöyle büküyorum. Büküyorum. O kısmı kullanıyorum ve o alt telin kalın kısmıyla vurmaya çalışıyorum. Alt telin kalın kısmına vurmaya çalışıyorum daha doğrusu. Yani tam bir vuruş değil. Zaten bu şekilde vurduğunuz zaman ses yumuşak çıkar. Biraz mat çıkar. Düz vurunca bakın böyle çıkıyor. Şimdi aradaki farkı görüyor musun? Parlak, mat. Aynı güçte vuruyorum ama farklı çıkıyor. O yüzden orada bu şekilde kullanmanız lazım. Şöyle olmayacak. Şeklinde olmayacak. Dikkat edin. Re, sol, la, fa, sol, mi, sol, fa, la, la. Üst telin boşuna vurdu. Bir daha yavaş yapalım. Re, sol, la, fa, sol, mi, sol, fa. Orada çarpmaların nerede olduğunu görüyorsunuz. Sonra ne diyor? Fa, sol, mi, re, sol, mi, la, la. Ne yapıyor arkadaşlar orada? Fa, sol, üst üst, mi. Mi de süsleme yapıştırıyoruz. Fa, sol, mi, re, sol, mi. Re, sol, mi. Düz re, sol, mi değil. Re, sol, mi. Oradan bir tabiri caizse bir öpücük alacaksınız orada solden. Re, sol, mi. Aynen hop vurup kaçıyorsunuz arkadaşlar. Çarpıp kaçıyorsunuz. Yine tezene aynı şekilde. Gördünüz mü? Süslemeler böyle biraz sık olsun. Daha güzel olur. Fa, sol, mi, re, sol, mi yapıyoruz. O çarpmalar dediğim gibi öyle bangır bangır bariz bariz olmuyor. O öpüp, öpücük alma şeklinde. Pat pat alacağız oradan. Sonra ne diyor? Mi, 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 sol, fa, sol, mi, sol, fa. Evet. Mi'ye diyor ki mi'deki süslemeyi şu, şu şekilde yap diyor. Burada arkadaşlar tezene de vuruyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Mi'ye vur diyor. Fa'ya çarp. Mi'ye çek. Fa'ya çarp diyor. Sonra üstten bir daha mi'ye vuracağız. Mi, fa, mi, fa, mi, sol. Solü de çarp diyor. Mi, fa, mi, fa. Bakın çekip çarptım. Vurdum, çarptım, çektim, çarptım, vurdum. Sol oldu. Mi, çarp, çek, çarp, mi, sol. Şöyle yapalım. De olabilir. İkinci mi'yi alttan vurabilirsiniz ya da ikisini üstten vurabilirsiniz. Mi, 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 sol de yapabilirsiniz.
Ne yapıyor orada? Mi, mi. Burada mi'leri söylemeyeyim. Mi diyeceğim sadece. Oradaki süslemeyi detaylı anlatmak istedim. Mi, mi, sol çarpma. Mi, mi, sol, fa, sol, mi, sol, mi, fa. Oradaki o soller çarpma. Dikkat edin. Mi, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa. La, la. Boşa geliyor. Gene fa, sol, mi, re, sol, mi. Yine tezini o kısmını kullandım. Dikkat edin. Sonraki kısma geçiyorum. Mi, la, mi, la, mi, la, mi, la. Orada tel ayırma yapıyoruz. Sadece arkadaşlar mi'ye basılı ama orada ince en alttaki ince teli de fa'ya basıyoruz. Şu şekilde bir ses çıkıyor. Evet. Mi bu normalde ama bir de şu ince en alt üç tel var biliyorsunuz en altta. Onun en alttaki incesini fa'ya basın. Biraz zor oluyor ama bu şekilde bir ses alıyorsun. Ne yapacaksın? Mi, la, mi, la, mi, la, mi, la. Bir arkadaş demiş ki alt üst alt üst hocam daha doğru olmaz mı? Öyle yapmıyor mu? O da olur. Öyle de yapabilirsiniz ama ben bunu duyduğum için böyle yapıyorum. Evet. Sonra ne diyor? Mi, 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 fa, mi, fa. Burada tezeneli vuruyor. Mi, fa, mi, fa, mi, sol. Sole tezene vuruyor arkadaşlar. Mi, fa, mi, fa, mi, sol, fa, sol. Mi, fa, mi, fa, mi, sol, fa, sol. Yapıyor. Hatta üst, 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 alt yapıyor. Evet. Mi, fa, mi, fa, mi, sol, fa, sol. Mi, fa, mi, fa, mi, sol. Mi, fa, mi, fa, mi, sol. İlk kalıp. Sonra ne diyor? Fa, sol, mi, sol. O mi, sol çarpma oluyor. Fa, sol tezene mi, sol çarpma. Fa, sol, mi, sol, fa, la, la. Gene boş telde aldı. Mi, fa, mi, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa. Orada gene tezenenin kenarını kullanıyoruz. Sonra yine ne yapıyor? Fa, sol, mi, re, sol, mi yaptı. Burayı öğretmişim. Sonra ne diyor? Mi, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si. Burada da gene ince bir kısım var. İnce bir kısım, ince bir farklılık var. Bunu normalde öyle yapacaktım. Yazacaktım ama kulağa garip geldi. Aslında böyle de garip geliyor da. Hoca orada ince bir hareket yapıyor. Diyor ki mi de süslemeyi yap diyor. Burada do'dan do'ya vuruyoruz. Si'ye çarpıyoruz ama si'ye şu şekilde paralel çarpmıyoruz. Si bemol ikiye ikinci parmakla, fa diyez üçe üçüncü parmakla basıyoruz arkadaşlar. Do'ya vuruyoruz, si'ye çarpıyoruz. Ama bunu düz do si do si değil. Do si do si do si do si değil de do si do si do si do si do si kısımlarında bu şekilde yapıyor. Do si do si do si do si do si. Bunu düz yapabilirsiniz. Eğer size çok ters geldiyse sonra duyduğu kulağınız alıştıkça onu düzeltebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Mi do si do si do si do si do si do si do si. Evet. Mi do si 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 de yapabilirsiniz düz.
Diye gidecek. Mi, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si. Düzünü göstereyim ben size. Onu da yapabilirsiniz. Do, si, do, si, do, si, do, si. Yani do'da nokta varmış gibi. Si'de otuz ikiliye dönmüş gibi düşünün. Mi, do, si, do, si, do. Burada par- diye gidecek. Evet, ne yapıyor orada? Mi, do, si, do, si. Düzünü öğreteyim. Mi, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si. Yaptık. Ondan sonra do, si. Den giriyoruz. Do, si, do, mi. Do, si, do, mi. Do, si, do, mi, re, mi. Do, si, do, mi. Re'yi çek, mi'yi alttan vur diyor orada. Do, si, do, mi, re, mi. Do, si, do, mi, çek, mi. Çek dediğim re. Do, si, do, mi, re, mi. Sonra ne geliyor? Do, mi. Pardon, pardon. Do, si, do, mi, re, mi. Do, mi. Evet, do, mi. Do, si, do, mi, re, mi, do, mi. Do, si, do, mi, re, mi, do, mi. Dedikten sonra mi, mi, re, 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 fa. Mi, re, re, sol. Evet. Mi, re, re, sol. Mi çek, re, sol. Mi, re, re, sol. İlk re çekme. Şöyle bakalım. Mi, re, re, sol, re diyeceğiz. Burası zor. Arkadaşlar burada nasıl alıyor? Diyor ki re'ye üstten vur. Do'ya alttan vur. Ben burada parmak numarası yazmamışım da. Belki düzeltirim. Altta dikkat edin. Üçüncü parmakla yapın. Do'ya vurdu. Burada takma yapacağız. Do'dan Do'ya ama ondan önce Do'ya vur. Si'ye çek. Do'ya çarptığın an üstteki Do'ya da vur. Aynı anda. Do'ya vurduk. Takma yapacağız. Orta teldeki Do'ya. Çektik Si'ye. Do'ya çarptığımız an üst teldeki Do'ya da vuracağız. Yani aynı anda o çıkacak, o iki Do. Benim nota programım buna izin vermediği için yapamıyorum. Daha önce size bahsetmiştim. Aynı notayı yazamıyorum nedense. Do, si, do yaptık. Do çek. Do, la. Do'yu şey la'yı bu üst telden do'yu çekerek al. Do, si, do, la. Do, si, do, la. Do, si, do, la. Tabi bu çok hızlı yapıyor burada. Do, si, do, la. Do, si, do, la diye. Do, si, do, la. Bunu elinizi yavaşça alıştıracaksınız. Ne diyor? Mi, re, re, sol, re, do, si, do, la. Do, si, do, la, do, si, do, la. Takma yapıyor. Do, si, do, la, do, si, do, la şeklinde. Sonra ne diyor? Re, mi çarpma. Alt tel bozuldu.
Sonra re, mi, do, re, mi çarpma, do, sonra do, si'yi aynı anda vuruyoruz ama si bemol iki ile si natürel aynı anda basılı. Burada do ile si natürel vuruyorsun aslında. Sonra buradan si bemol ikiye çekip süsleme yapacaksın. Orada si bemol iki de direkt yapıyor olabilir. Yani direkt şöyle yapıp süsleme de yapabilirsiniz diye ama diye yapabilirsiniz. Si natürelden si'ye çekip süsleme yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yazdım. Düz de vurabilirsiniz. Bazen de düz vurduğunu gör, hissettim ama orada çok emin olamadım. Re, mi, do, si, re, mi, do, si, si, sol, si, sol. Do ile si aynı anda vurup çektik sole. Evet. Re, mi, do, si, si, sol. Re, mi, do, si, si, sol. Ne oldu? Evet. Si, sol dedikten sonra si, re, fa, si, re, fa. Burada arkadaşlar si'de nota dersini o videoda süsleme yazmışım da o bir kafa karışıklığı. Gecenin bir saati yazdım çünkü notayı. Orada süsleme yok. Düzeltmiş olmam lazım alt aşağıda. Si, si, re, fa, si, re, fa yapıyoruz çarpma. Si, re, fa. Ondan sonra do, si. Burada do'dan re'ye süsleme yapmanız gerektiğini gösterebileceğim gene bir imkan yok. Programdan kaynaklı. Süslemeyi re'den yapıyorsunuz. Do, si. Do, si, do, si, do, si yapacaksınız. Si'de de kesmeniz gerekiyor. Yani si şöyle olmayacak. Si uzamayacak. Do, si, do, si, do, si yapacaksın. Si, re, fa, do, si, do, si, do, si, si, re, fa, do, si, do, si, do, si yapacaksınız. Do'lar süslemesi re'den olacak. Sonra ne diyor? Do, re, si, la. Do, re, si, la. Do, re, si, la. Do, re, si, la. Si'de süsleme çok güzel oluyor. Sonra la, sol. La'ya yine çift vuruyorsunuz. Üst telle orta tele iki la'ya birden. Yine yazım sıkıntısından dolayı. La sol çekiyorsun boşa. Gene la'ya vurup do'ya gidiyorsun. La sol la do si la. La sol çekme. La'ya gene üstten vuruyoruz. Do si la yapıyoruz. La sol la do si la si. Si dediğim do ile si aynı anda vuruyoruz. La sol la do si la si. Si iki vuruş kadar uzatıyoruz. Sonra si do si ikisine vuruyoruz. Do'yu üstten alıyoruz, üst telden. Si do la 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 la.
Burada la la orta telden re'ye ikinci ve dördüncü parmaklar, üçüncü parmaklarla çarpıp bekliyoruz iki vuruş kadar. Ne diyor? Si do la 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 re la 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 mi la yapacağız. Gene o tel ayırma şeklinde mi la yapacağız. Ondan sonra yine mi do si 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 do do la do mi re mi do mi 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 re re sol re do si la re mi do si aynısı si sol si re fa do si do si do si do re si la la sol la do si la si la. Burada si la ekliyor. La do si la si la. Evet. Sonra si do. Burada si do çarpma yapacak. Si do la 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 la. Sonra re'yi şöyle alıyor. Evet. Si do la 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 la. La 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 la. Gene nota dersi bu sonu tel ayırma şeklinde yazmışım değil. Orada mi'yi süsleme yapıyor. Sonra hoca ne yapıyor? Uzun havaya diye uzun havaya giriyor. Benden bu kadar arkadaşlar. Çok güzel bir video olmuştur umarım sizin için. Ee, bunun devamı da var. Uzun hava yaptığı yer de var. Orayı da size çok öğretmek istiyorum. Ee, beğenin videoyu. Beğenin. Arkadaşlarınıza tavsiye edin kanalımı. Ee, ne kadar çok kişi bağlamayı öğrenirse o kadar iyi. Kendinize iyi bakın. Bağlamayla kalın. Daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Bay bay.